Merhabalar sevgili Euro Truck Kaptanı severler, sevgili kardeşlerim. Evet, şu an Ankara merkezdeyiz ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yaptırmış olduğu yeni otobüs durakları son sistem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Son sistem bir otobüs durağı, ısıtmalı, klimalı. Çok güzel. Bakın oturma yeri de var. Burada da elektronik ekran şu an açık değil. Evet, şöyle bakın arkadaşlar, çok güzel yapılmış. Son sistem tam Avrupa standartlarına uygun. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yaptırmış olduğu otomatik açılıp kapanan kapıyla gördüğünüz gibi burada da bu durak 24 saat kamera sistemiyle izlenmektedir diye yazıyor. Evet, Ego'nun çok güzel arkadaşlar bakın. Gerçekten güzel bir durak sistemi. Evet, şöyle bakın. Şurada da elinizi koyup kapıyı açıp kapatabiliyorsunuz. Burada da oyunlarımızdaki körüklü otobüs. Ego'nun körüklü otobüsü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar yeni kırmızı, çoğu elektrikli bu araçların. Bakın durağın üstünde de klima sistemini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Burada da mavi beyaz yine bizim oyunumuzda koymuştuk. Biliyorsunuz Ego otobüsü körüklü. Evet, birçok arkadaşımızın en beğendiği otobüs. Gördüğünüz gibi körüklü bir otobüsle beraberiz. Evet arkadaşlar, burası da metro istasyonu. Bakın metro istasyonunda çekelim. Evet, körüklü otobüsler şöyle gördüğünüz gibi görünüyor. Evet. Şu an Ankara'da bakın metro istasyondayız. Yayınımız devam edecek. Euro Truck Kaptanı sever kardeşlerim, sevgili izleyicilerimiz. Karşıda da küçük bir elektrikli otobüs. Büyükşehir Belediyesi'ne ait elektrikli küçük bir otobüs. Evet, şu an yoğun bir trafik. Sizler için tanıtım yapıyoruz. Canlı yayına devam ediyoruz. Evet, burada da Büyükşehir Belediyesi'nin küçük elektrikli otobüsü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet, bunlar da Ego'nun küçük körüklü otobüsleri. Şöyle gösterelim. 615. Evet. Burada da yine bir servis aracı. Burası da Büyükşehir Belediyesi'ne ait, bakın. Gördüğünüz gibi karşıda da yine elektrikli bir küçük otobüs var arkadaşlar. Ankara'nın yoğun trafiğinden sizler için görüntüler alıyoruz. Evet, bir servis aracı daha geliyor, Ford. Güzel, temiz, bakımlı bir Ford. Gördüğünüz gibi canlı yayınımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, bakın burada da yine bir elektrikli küçük otobüs. Gördüğünüz gibi yoğun bir trafik var. Burada da Ankara minibüsleri. Bakın arkadaşlar. Şöyle Mercedes Sprinter oyunlarımızda da var biliyorsunuz. Sizler için şöyle gösterelim Ankara minibüslerini ve canlı yayınımız devam edecek. Merhabalar sevgili Euro Truck Kaptanı severler, sevgili kardeşlerim. Şu an Ego otobüsün içindeyiz. Gördüğünüz gibi seyahat ediyoruz ve
Bir sonraki durak
sizlerle beraber otobüslerin toplandığı, Ego otobüslerinin toplandığı büyük durağa doğru gideceğiz. Evet, şöyle biraz Ankara manzarası gösterelim sizlere. Ankara'dan biraz manzaraları, kış manzaralarını seyredelim. Evet, Ego otobüsleri arkadaşlar. İki koltuk burada, iki koltuk orada, bir koltuk da önde bakın. Bu şekilde şurada da ekran var. Ayrıca hangi duraklara yaklaştığında söylüyor.
Şeytan Ali Koç.
Hangi durakta ineceğinizi belirtiyor. Evet. Oyunlarımızda da Ego otobüslerini çekmiştik. Güzel bir şekilde aynı %100 diyebilirim.
Bir sonraki durak
Hemen hemen aynı otobüs. Bakın arkadaşlar, Ego otobüslerinin içi şu şekilde, koltukları çok güzel. Aynı OMSI oyunumuzdaki Ego otobüsleri gibi koltukları da birebir aynı arkadaşlar. Evet. Şurada da halk otobüsü var. Bakın mavi halk otobüsü. Bunu da oyunlarımızda çekmiştik, göstermiştik.
Meydan.
Bakın minibüs de geçiyor. Halk otobüslerinin birebir aynısını zaten yapmıştık. Evet arkadaşlar, şimdi otobüs durağına doğru gidiyoruz ve canlı yayınımız oradan devam edecek.
Evet, gördüğünüz gibi güvercinler de kış günü acıkmış, karından doyuruyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi körüklü, körüksüz hemen hemen bütün otobüsler burada bakın. Burası otobüslerin ana kalkış yeri. Şu binalarda şoförlerin dinlenme yerleri. Buradan otobüsler kalkıp değişik bölgelere gidiyorlar. Körüklü, körüksüz, elektrikli hepsi var arkadaşlar. Şöyle otobüsleri biraz daha yakından size gösterelim. Evet. Gördüğünüz gibi şu an solumuzda körüksüz, sağ tarafta körüklü otobüsün yanından geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bakın. Şu da elektrikli kırmızı otobüs. Güzel ufak bir otobüs. Atak isminde. Evet. Şu an otobüs durağın içindeyiz. Sizler için kış günü soğukta otobüs durağında gösterelim dedik. Evet arkadaşlar. Burası otobüslerin ana kalkış durağı. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Yeni videolarda, canlı videolarda ve diğer ETS ve diğer yeni oyunlarımızda buluşmak üzere, sevgiler, saygılar. Evet, oyunlarımızda hemen hemen birebir otobüsler arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Merhabalar sevgili Euro Truck Kaptanı severler, sevgili kardeşlerim. Evet, şu an Ankara merkezdeyiz ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yaptırmış olduğu yeni otobüs durakları son sistem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Son sistem bir otobüs durağı, ısıtmalı, klimalı. Çok güzel. Bakın oturma yeri de var. Burada da elektronik ekran şu an açık değil. Evet, şöyle. Bakın arkadaşlar, çok güzel yapılmış. Son sistem tam Avrupa standartlarına uygun. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yaptırmış olduğu otomatik açılıp kapanır kapıyla gördüğünüz gibi burada da bu durak 24 saat kamera sistemiyle izlenmektedir diye yazıyor.
Evet, Ego'nun çok güzel arkadaşlar, bakın. Gerçekten güzel bir durak sistemi. Evet, şöyle bakın. Şurada da elinizi koyup kapıyı açıp kapatabiliyorsunuz. Burada da oyunlarımızdaki körüklü otobüs. Ego'nun körüklü otobüsü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar yeni kırmızı, çoğu elektrikli bu araçların. Bakın durağın üstünde de klima sistemini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Burada da mavi beyaz yine bizim oyunumuzda koymuştuk. Biliyorsunuz ego otobüsü körüklü. Evet, birçok arkadaşımızın en beğendiği otobüs. Gördüğünüz gibi körüklü bir otobüsle beraberiz. Evet arkadaşlar, burası da metro istasyonu. Bakın, metro istasyonunda çekelim. Evet, körüklü otobüsler şöyle gördüğünüz gibi görünüyor. Evet. Şu an Ankara'da bakın metro istasyondayız. Yayınımız devam edecek. Merhabalar sevgili Euro Truck Kaptanı severler, sevgili kardeşlerim. Şu an ego otobüsün içindeyiz. Gördüğünüz gibi seyahat ediyoruz ve
Bir sonraki durak
sizlerle beraber otobüslerin toplandığı, ego otobüslerinin toplandığı büyük durağa doğru gideceğiz. Evet, şöyle biraz Ankara manzarası gösterelim sizlere. Ankara'dan biraz manzaraları, kış manzaralarını seyredelim. Evet, ego otobüsleri arkadaşlar. İki koltuk burada, iki koltuk orada, bir koltuk da önde bakın. Bu şekilde şurada da ekran var. Ayrıca hangi duraklara yaklaştığında söylüyor.
Şeytan Ali Koç.
Hangi durakta ineceğinizi belirtiyor. Evet. Oyunlarımızda da ego otobüslerini çekmiştik. Güzel bir şekilde aynı %100 diyebilirim.
Bir sonraki durak Meydan.
Hemen hemen aynı otobüs. Bakın arkadaşlar, ego otobüslerinin içi şu şekilde, koltukları çok güzel. Aynı OMSI oyunumuzdaki ego otobüsleri gibi koltukları da birebir aynı arkadaşlar. Evet. Şurada da halk otobüsü var. Bakın mavi halk otobüsü. Bunu da oyunlarımızda çekmiştik, göstermiştik.
Meydan.
Bakın minibüs de geçiyor. Halk otobüslerinin birebir aynısını zaten yapmıştık. Evet arkadaşlar, şimdi otobüs durağına doğru gidiyoruz ve canlı yayınımız oradan devam edecek.